Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye oyuncularıyla sıra sıra serbest vuruş çekeceğiz. İlk önce Serdar'dan başlayalım arkadaşlar. Gol atan kadar değil. Serdar atamadı. Ya da ben atamadım. Ya da yeri şuralı. Şimdi Yusuf Yazıcı'da sıra. Yusuf Yazıcı aynen sol. Böyle atacağım. Frikikli denedim ama Yusuf Yazıcı onu da yapamadı. Şimdi sıra Cengiz Ünder'de sanırım. Yok, Kerem'de. Biraz daha şu tarafa doğru atsam gol olma ihtimali var aslında. <laughs> Şimdi sıra kimde? Cengiz sanırım. Aynen. Yani Cengiz de sol. O zaman şöyle deneyeceğim. Of, yanlış yaptım. Bu tarafa doğru istiyorum. Ha. Of, az kalmıştı. Serbest videoları atıyorum arkadaşlar. Ne olur likelayın. Şimdi evet. Sıra Hakan'da. Hakan'ınki gol olma ihtimali var. Ama yok. <laughs> Şimdi sıra kimde? Toköz. Çok değişik duruyor adam. Ronaldo gibi vuruyor. Ronaldo da aynı öyle. Peste. Bir tane Ronaldo'yla bir video attım. Bakarsınız. Bu olmadı. Çok bastım işte. Şimdi sıra Zeki'de. Zeki Çelik. Ama bir kez daha denesem.
Ah. Çalım videosu da atabilirim arkadaşlar istiyorsanız. Ama ben çalımlara hiç bakmıyorum. Direkt yapıyorum. Çağlar'da sıra. Çağlar'da solak. Ha, sağlakmış. Kimseyle gol atamadım. En son Hakan'la deneyeceğim. Çünkü en iyi vuran Hakan. Merih. Vuracağım bakalım nasıl vuracak. Bu gol değil. Bir de hepsiyle başka bir yerden deneyeceğim vurmayı. Uğurcan'da sıra sanırım. Evet. Kaleciyle gol atarsam çok iyi olur. Aha. Barajı çarpmazsa gol olma ihtimali vardı. Bir kez daha Hakan'la deneyeyim. Sonra aha gol. Ya. Şimdi yer şura olsun. Burayı. Şimdi Hakan'la deneyeyim mi? Bura olmaz ya. Biraz daha uzak olsun şu kısım. Burayı iyi. Aynen iyi. Ama dur ya. Şura olsa daha iyi olmaz mı? Evet, bura daha iyi. Hatta gol ihtimali daha çok var. Neyse, yapalım. Bir tık kaydırayım ya. Ne? Ah. Zaten oraya attım daha iyi. Yer sonra. Biraz serbest. Aynen öyle. Bura iyi de. Diğeriyle sanki aynı yer. Bu gol olabilir. Courtois çok iyi. Bu da serbest vuruş. Deneyelim. Deneme bunlar. Atabilir miyim diye. Aynen at. Gol müydü o? Görmedim, gol müydü? Neyse bakarım çekime.
Çok iyiydi. Tam bura en iyi yer bence. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın istediğiniz futbolcuyla şey çekebilirim, serbest vuruş. İstediğiniz zaman hiç çekinmeyin. <laughs> Courtois. Sıra Yusuf Yazıcı, sonra Kerem, sonra Cengiz. Of. Paso gitti ama bayağı. Burayı beğendim. Bu yeri şimdi Kerem'de. Çok köşeye gitti. Bir tane daha neyse. Canını sıkılmasın diye Kerem'le çekmiyorum. Kerem, Cengiz'de sıra. Şey yapacağım. Hücum açacağım. Ben hep hücum kullanıyorum. Bu da gol değil. Aa, gol! Gol değil dedim, gol oldu. En iyi serbest yeri buraymış ya. Hakan'la bir kez deneyeceğim. Bu da gol herhalde. Oha! Şaka mı? Bu değil. Belli bu. Şimdi devam edelim. En son Cengiz vurdu herhalde. Aynen. Hakan'laymış sıra. Neyse vuralım hadi. Bu gol değil gibi görünüyor. Baraja sekmese de çıkacaktı. Tokyo. Baksanıza Tokyo'nun şeyine, vuruşuna. Ronaldo'nun aynı vuruşu. Ronaldo da böyle vuruyor. Oy! Solaklarla ben çok iyi vuruyorum. Ama gol olmuyor işte. Bakın sağlaklarla gol oluyor. Bu gol değil ama. Sağlaklarla bayağı iyi yaklaşıyorum gol atmaya. Şimdi sıra Zeki Çelik. Bir tane daha sol kullanan biri var. Şöyle denesem mi o?
Sağlakları öyle denemeyeceğim. Solları öyle deneyeceğim. Peki Çağlar. Çağlar sol herhalde. Sağymış. Şöyle deneyeyim o zaman bunu. Çok gitti. Bazen tribünlerin kafasına top atınca bağırıyorlar. Çok değişik değil mi? Merih Demiral. Hadi Merih'li olsun bari. Bak bu gol olabilir. Of. Uğurcan son olarak birkaç tane gol attım. Like bu videoya hiç atmadığınız için bir 10 like beklerim ben. Yoksa gerçekten 10 like çok az. Niye 10 like beklerim? Çünkü hiç atmıyorsunuz. Sıra Uğurcan'da. Baraj. Serdar Roşat'a. 11 dakikalık bir video oldu şu an. Hakan'la 3 tane daha çekelim ve videomuzu kapatalım. Üçünden acaba hangisinden atalım? Ya da 5 tane çekelim. Bir oldu. Ay olmadı. Gol olmadı. Ay. Bunu yanlışlıkla yaptım. Yine atalım bunu. 2 sayılmıyor. Bu 2 olmadı. Bu 3 olmadı. Bu da olmadı. 4. <laughs> Adam yine kafasını direğe vurdu. Ve son 5. Beşinci de olursa çıldırırım. Yani sevinirim. Ama bu da olmaz. Ana! Yes! Yes! Şimdi orta sahadan bir tane Hakan'la şut deneyelim. Havaya atacağım tabii bayağı. Şöyle. Bu hiç olmadı. Aa, aslında kaleye biraz yakışık. Neyse.
Ah, korner. Bundan da 3 çekelim. Bu da son. Bu da dışarı gitti. Ve arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar. Bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Çok güzel bir serbest vuruş challenge oldu. Görüşürüz.